Onu iyi değerlendiriyorum. Yani eee, devletimiz ve milletimiz açısından en iyisi bu olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü gel göreve geldiğinden beri tamam iş, iyi şeyler yapmış olabilir ama bak hazine ve şeyimiz kötüye gidiyordu bizim. Bence istifasını doğru buluyorum.
Şunu da söyleyeyim, ben Maliye Bakanı'nın aslında çok başarılı olduğuna inanıyorum. Bunu belki başkaları dinlediği zaman çok kızacaklar ama şöyle ki Maliye Bakanı e, Maliye Bakanı e, bazı Maliye Bakanı bazı doğrultularda aslında gerçekleri söylüyor. İstesem diyor doları yarın yarı yarıya düşürürüm diyor. Fakat bundaki e, faizleri yükseltirim diyor, onu düşürürüm. Ama bu ülke ekonomisi için iyi olmadığına inandığı için bu yola başvurmuyor. Çünkü istiyor ki Türkiye bir İslam memleketi olsun, Çin gibi olsun. Bugün Çin'in para değerini halkımıza söylediğiniz zaman inanmayacaklar. Türk parası Çin parasından çok daha değerli. Ama çok miktarda e, parası olduğu için bu işi kapatıyor. Ondan dolayı ben Maliye Bakanlığı aslında başarılı buluyordum ama takdir reisindir.
Ona ilgili ben e, istifa ettiğini diyemem. O bir uyarı gibi bir şey. O kadar diyebilirim ben.
Kalmıştır bence. Geç kalmıştır. Daha önce de istifa etmesi lazımdır. Geç kalmıştır.
Onun istifasını geri alırlar. Ettirmezler ona istifa. Şu anda fena değil. Albayrak iyi yönetiyor, fena değil ki bence. Türkiye ekonomisini bırakın. Yani dünyada ekonomi alt üst olmuş. Türkiye ekonomisini Berat Albayrak mahvetmedi ki. Geldiğinden beri iyi, fena değil bence.
Vallahi e, bilemeyeceğim ya onları. Fazla konuşmak istemiyorum ben o konuda.
Vallahi ben diyorum geç bile kalınmış bir istifa. Geç bile kalınmış. Daha evvelden de alınabilir. Yani zaten memleketin durumu belli. Hani dolar hızla yükseliyor. E bunlar e, şey de değil yani. İyi bir şey değil. Memleketin gidişinden dolayı ben e, şey yapmıyorum, tasvip etmiyorum bu olayları. Peki. Onun için gitmesi daha e, zaten daha evvelden gitmesi gerek.
Bence onun zaten hemen istifa etmesi lazım. Orada durdukça, konuştukça zaten biz gariban ülke olaraktan çöküşe geçiyoruz. O adamı ben AK Partili olarak onu zaten orada hiçbir zaman istemedim. Hiçbir zaman görmek istemedim. Çünkü o adam orada sıkıntı yaratıyor. Olmuyor. Fanatik olarak da ben o adamı orada istemiyorum. Yani bir AK Partili olarak da. Zaten bir de şu da var. AK Parti tamam, üst hükümet güzel. Alt taban belediyeler olsun, alt taban zıvanadan çıktı. Kendi ceplerini doldurmaya başladı. Kendi menfaatlerine başladılar. Yani bir garibanı düşünmüyorlar.
Berat Albayrak'ı ben e, şahsi olarak çok seviyorum abi. Yani damadı olduğu için çok e, millet tarafından şey yapılmıyor ama e, inşallah devletimiz için hayırlı olur. İnşallah görevine geri döner de daha da iyi günlere gideriz. Ben çok umutluyum yani.
Ki olay spekülasyonla alakalı bir şey. Yani doğruluğu yok. İstikram üzerinden e, istifası olduğu söylendi ama sabah var mı yok mu belli değil daha. Saat ikide Cumhurbaşkanı açıklama yapacak. O doğrusunu bilir.
Şimdi bize söylemeleri lazımdı. Yani bir basına çıkıp bir herhangi bir bakan, yani bizim ülkemizin maliye bakanı istifa etmiş sonuçta. Yani bizim bir bir haber bülteninde bile yani medya yani hükümetin elinde olduğu için kimse yani bir cevap bile vermedi bu duruma. O yüzden.
Vallahi onunla herhangi diyeceğim bir şey yok. Hakkında hayırlısı neyse odur. Yani belki kendi isteğiyle istifa etmiştir. Belki aralarında bir bir şeyler olmuş. Hani ben ne desem yalan yani. Hani ben kimsenin hakkında herhangi bir ne ileri ne de geri konuşacak bir insan da değilim. Hani belki onun kendi isteğidir. O açıdan bakmak lazım. Hani istifa etmesi ne bileyim bazı husumetler olabilir, olmayabilir.
İşin açıkçası eee, Berat Albay, Berat Albayrak'ın maalesef, maalesef çok yetemediğini düşünüyorum. Eee, herkes iyi niyetli, herkes ülkesini düzgün bir şekilde yönetmeye çalışıyor. Ama maalesef hani meziyetlerinin yetmediğini düşünüyorum.